Merhaba arkadaşlar. 5 Ağustos 2023 Hacı abimin balını hasat edeceğiz. Bismillah deyip başlayalım bakalım. Ver Hacı abi. Dumanı ver Hacı abi. Zaten bu bir havalandırma herhalde.
Havalandırma. Dikkat.
Evet.
Dur bakalım. Şunu alalım biz. Şunları bir tekrardan.
Buradan hiç bal alındı mıydı?
Yok. İlk defa açıyor.
Hı hı. Şurada bir çıta düşmüş. Bak buradan
Sıraların bir dengesi yok ki. Bazı sıralar denk gelmez. Bazı sıralar denk gelir.
yapışık olduğu görülüyor.
Şuradan bir çekelim. Şu çıkmış zaten. Ya bunu doldurmuş.
Maşallah.
Sarı. Şöyle biz buradan bakınca bir değişik gözüküyor böyle. Şöyle bir bembeyaz sapsarı.
Bunlar yok.
Önüne şey yapmadık bunu. Bunları hasat edelim.
Olur.
Dur. Ben şey yapayım.
Tut şunu. Tut şunu bakalım.
Fırçamızı önüne ayarlama.
Şuraya diz bunu.
Önüne mi dökerdik aslında?
Önüne dökerdik. Çok yüksekti de. Şunu şöyle bir koyalım.
Yo yo şey diyorum. Şuraya ön hazırlaması yapmadık.
He. Yok, burayı yapmış. Ön hazırlığını yapmadık. Önüne bir şey koyalım da önüne bir bizim hasat şekline göre biz böyle bir bakalım dedik.
Şurada da bir çuval var.
Uç bezi de var zaten kendinin.
Tamam.
Şunu ben şey yapayım mı? Tamam, yapalım gitsin.
Bir yere koyalım.
Şöyle. Bunu da alalım şuradan.
Gerçekleri de süpürgeye bak.
Şimdi kat kat olunca mecburen iç içe çıkmadı. Altları yapmışım.
Hacı amca burada nasıl bu arılar arıcılığı sevdirdi mi? Nasıl oldu?
Ya arıcılık, bu arıcılık.
Yani sen arıları seviyor muydun? Yoksa nereden başladın bu işe?
Bu işe bir arıdan başladık.
Al oğlum hemen koy.
Şunu koyacağım
Yerli arıyla.
Bir fırçan nerede?
Aha fırça.
Allah.
Heh, tüyüsü.
Diyorum ben de ya.
Heh.
Yerli arıyla başladım.
Tövbe.
Heh.
5-6 arıyla.
Gerçekten ben tanıyorum da
Biz de bir.
Bir gün böyle arının yanına geldim.
<laughs>
Arı bakımı yapacaksın abi.
Oo Hacı abi doldurmuş bunu. Ha, sözünü kesmedim ben.
Bakımı
Heh.
Bakımı yaparken
Maşallah.
Hemen doldur.
kafamda maske var. Ayaklarda
Çizme.
cizme yok. Ayakkabı var. Paçalardan arı bir girdi, her tarafımı soktu. Belki 50-100 tane arı soktu.
Allah Allah, geçmiş olsun.
Geçmişteki he.
Gittim dalın dibine oturdum. Ayaklarımı toprağa soktum, anca öyle kurtardım kendimi.
Paçalardan.
Paçalardan. Arı neyse dağıldı, ondan sonra Beypazarı'na doktora gittik abi.
<laughs> Nasıl şimdi bu arılar?
Ondan sonra işte bu İrfan Bey'in arılarına geldik.
Hı.
Buradan işte o sene birkaç tane arı aldım.
Evet.
İlkbaharda.
Evet.
Ondan sonra arı da maşallah bal yürüdü gitti.
Bu <laughs> öbür arılar da pek saldırıyordu da bal var mıydı?
<laughs> Öbür arıları da he?
Yani saldırıyor ama bal veriyor muydu?
Yok, bal nereden olsun? Bal da yok, arı da yok, şey de yok yani.
Bir saldırganlık, sakinlik de yok.
Hiçbir şey yok yani.
Nereden? Belediyeden dağıtılan arılardan mıydı verdin?
Ha, belediyeden dağıtılan arılardandı yani.
Nereden aldın? Belediyeden almışlardı. Bölge arısı, yöre arısı diye bize buraya gelen gelmişti.
Evet.
Yörenin arısı asıl. Bak maşallah burada <laughs> almakla bitiremiyor.
Yani <laughs> ondan sonra
Bak bu katı tamamen doldurmuş. Sıfır hata hepsi abi.
Bak şuralardan da.
Ben sizin konuşmanızdan buraya girmedim.
He. Yapışkan diplerine nasıl birleştiğini de görüyoruz buradan.
Evet.
Aşağının nasıl birbirine bağladığını da görüyoruz. Bir karakovan geliyor oradan. Evet.
Yani buna besleme bak, al bir karakovan.
Şimdi bunlarla ya maşallah.
Buna zaten besleme yapması mümkün değil Hacı abimin <laughs> şeyi yok yani. Her tarafı birbirine girmiş.
yani
Al oğlum hemen kapat.
Keyifli arıcılığa başlattı yani.
başlatıyor yani. Şimdi arının yanına geliyor, ne sokuyor, ne yapıyor, hiçbir şey yok. Arıya zarar vermesin, arı sana hiçbir şey yapmıyor.
Tabi sıkıştırmazsan etmez.
Yapmıyor ne? Kendi işinde gücünde. Peki buna yani sen hobici bir arıcısın yani.
He, öyle sakin bir arı.
Şimdi keyfimce yapayım dedin.
Oo.
Keyiflice de yaptırıyor. Ya sen bu arıya ne yapıyorsun mesela? Yani meme kırması, ızgara bir şey, böyle bir hareketle
Oo. Tak diye vurdurdu.
Hiçbir
Bunu da şuraya
değişik bir
şey yok.
koyalım.
şeyler.
Bunu alacağız abi.
Meme kırma yok, bir şey yok, hiçbir şey yok abi. Kendi kendine gidiyor arı. Çıtasını ver, arkana bakma yani.
Çıtasını veriyorum diyorsun. Karşısına geç seyret gölgede.
Yeter ki arıyı sıkıştırma.
Çıtasına tabii çıtasını vereceğim. Doğru. Büyük lazım oğlum. Büyük boş kap getir. Onu sığmazsın diye. Bak, onu getir, onu şuna koy abi.
Al.
Bu büyük yalnız.
Açık açık.
Doğru.
Oraya şöyle büyük katlardan olacak. Şunu çeviri verelim olmazsa.
Şuna koy getir bir tanesi.
Şunu çeviri verelim her şeysi.
Şurada burayı da ne yapmış? Bir de ona bakalım. Yavru var, yavru olabilir. Bal olabilir. Tabii hiç açılmadığından gelmiyor yani.
Zor geliyor zaten herhalde.
Böyle.
<clears throat> Alttan bir tane şöyle kanatmadan çekmeye uğraşıyor.
Oo, bu turuncuya döndü bu aşağısı. Tabii zaman farkıyla. Bunu da sıfır hata tamamen doldurmuş.
Maşallah.
Şöyle bir güneş.
Bak zaten renginden de şeyden de belli.
Bak bu da şeye. Yani şurada yavru atmış.
Yavruların çıktığı yerler.
Yavrudan sonra benim işim bitmiş. Aşağıya inmiş bu arı. Onun için ızgaraya da çok gerek görmemiş. Böyle. At şunu şimdi oraya.
Şöyle karşıya geçebilir misin? Şuradan alma imkanı oluyor mu?
Tamam. Oradan alalım.
Ha, buradan güneşi şöyle yanımıza alalım.
Burada bir karakovan yapmış tamamen.
Maşallah. Evet.
Sıfır hata bir karakovan.
Şöyle daha iyi geldi.
Hacı abi maşallah. Bak iki tarafında doldurmuş.
Ya arı yapacaksan cins arılarla çalışacaksın.
Gölgede kaldı. Değil mi?
Bir bakayım bir tane.
Kardeşim yani öyle Anadolu arısıymış bilmem ne, kar, işte ne derler ona, Kafkas arısı.
Yok, bu isim vermeyelim. Başka arılar demeyelim.
Yani ha başka çalışmayacaksın abi burada çünkü emek veriyorsun.
Başka arılarla çalışacağını bu arıyla çalışacağız diyeceğiz. Bir sene gözüne bakıyorsun.
Bir sene gözüne bakıyorsun bunun. Sonuçta şeye geliyorsun, hasata geliyorsun, hiçbir şey yok. Yani o yüzden
Hakikaten tam doldurmuş Hacı abi burayı. Yukarıdan bir 10 çıtayı aldık.
yani
Bir de bunlar eğer
Aslında şöyle daha iyiymiş diye.
karakovan güneş değil mi?
Şöyle güneşi, güneşi kenara aldım mı daha iyi.
Tamam. Bak ikinci bir karakovan.
Yani
Hemen
bunların
ya arıya ne koysan koy ona yapıyor yani. Balı çıtayı ver, arkana bakma yani.
yeter ki sen çıtanı ver diyorsun değil mi?
maşallah.
He, arıyı sıkıştırma yeter ki.
Hakikaten biz de memnun olduk ya. Şimdi böyle bir şeyle karşılaşınca.
Yani şu gör işte arıyı yani burada.
Müşterilerin de bu aynı mutluluğu, bahsedilen mutluluğu karşı bak.
Bak bir tane daha karakovan var.
Altının nasıl yapışık olduğunu gördük orada.
Evet.
Şuradan yapışıkmıştı. Orada zaten yine şurupluk mantığını söylüyor zaten her zaman. Onun altında karakovan var.
Bir tane daha doldurmuş. Hacı abi hasatların tamamını bitiyor mu? Şunu bırakayım mı şu kadar bir şeyi?
Al artık ya bu zaten yok, gerek yok.
Bunları bırakmaya gerek yok. Bitmişse.
Zaten bitti hasat.
Üstteki havalandırma katı doldurmuş orayı da.
Hı hı. Bunlarda besleme var mı hiç, böyle bir şeker beslemesi durumu nasıl?
Yok. Ha, besleme Nisan'da. Mart'ın sonu Nisan'da.
Evet.
Nisan'da veriyorsun.
Tabii illaki onu yapacaksın.
Ondan sonra nektar gelmeye başladıktan itibaren
Onu yapmazsan zaten nektar gelmeye başladığı an zaten hiçbir şey olmuyor.
Buna bak maşallah. En son Nisan'daydı bu sene bu.
Evet.
Koy onu da sonra.
aynı yöredeyiz zaten.
Yani beslemesi öyle. İlla her aracı onu yapacak yani.
Hacı abi buradan herhalde hepsinde doldurmuş.
Maşallah. Büyük çıta.
Maşallah. Hakikaten üçer dörder, üçerden fazla bak.
Büyük çıta.
3 dördüncü karakovan bu. Bunu da tamamen yapmış.
Evet.
Bu kıştan çıktığında kaç çıtaydı bu arı?
Abi kıştan çıktığında bu arı
Muhtemelen 7-8 çıta değildi belki de, değil mi?
Yok yok değildi. 5-6 çıta, 5 çıta 6
Ha.
Civarındaydı değil mi?
çıtaydı bu arı kıştan çıktı.
Keşke hep karakovan koyaydın hacı abi, buna hepsinde
Evet.
Ya bunu işte bu sene bir tecrübe oldu yani.
yaparmıştık ki.
Ha yıl belki iyi gitti ondan o karakovan o kadar çok
Al.
Hı hı.
yaptı ama.
Genelde her sene böyle oluyor mu?
He, bu nasıl o durum?
Ya genelde her kovana, her kata iki tane atıyoruz genelde böyle.
Boşa çıkartmıyor.
Her
Yok
Yok yok,
kata karakovan, her kata
bal olarak.
bal verimi.
iki tane atıyoruz. Buna işte biraz fazla girmiş bak.
Her sene fazla girdi, iyi olmuş. Hepsini koysak olur.
Yok, her sene böyle bir bal verimini alabiliyor musunuz yani bu şekilde?
Ya tabii illaki alıyoruz.
Başka bir tane çıta yok.
Yani
Ha Allah vermediği zaman bazı senelerde
Şuralarda bir yere Hı?
hiç olmaya da bilir.
yok hiç olmuyor değil yani.
He.
Oluyor yani. İllaki oluyor yani. Hem de
Olduğu zaman yani her iki nektar olduğu zaman alıyorsun yani, değil mi?
Bunu şey yapalım.
tabii canım yani.
Şeyle şuraya bir sürt işte getir.
Evet.
Bak fırçalı.
Şuradan
Şuraya bir indir. Heh, tamam.
alt katı kaldırdık şimdi.
Arıyı sıkıştırmadan et. Tamam.
Alt katına. Bunu böyle şey arıyı sormadım.
Sıkıştırdın oğlum.
Bunu böyle.
He, arılar üstünü sıyırırız oraları. Bak buralardan yapıştığını da gördük.
Ya alt kata bakacağım mı?
Alt kata bakmayız bunlara şimdi.
Bakmayalım ya bunun.
He.
Bu mevsimde alt kata bakılmaz.
Bu belki bölünecek sonra.
Sen şimdi onun üstüne çuvalı ört.
Bak.
Bunda bitti. Şunu koyacağız biz buraya.
Şuralar bağlantı noktaları.
Bu havalandırma katı, sonra bölmeni öngörürüm ben bu arıyı.
Ha, bu arıları böleceğiz yani.
Bölünebilirse bölünebilir muhtemelen. Böyle de bölünür yani. Şu şekilde hava almayacak bir şekilde koyacağız bunu.
Yani şimdi 10 işte iki kat koymuşuz. İki katı da full doldurmuş yani.
Burada iki katı da doldurmuş böyle.
Maşallah.
Şu havalandırmaydı.
35-40 kilo gel, 35 kilo gel, 40 kilo gel büyük kat.
40. 20-25'te öbürü gelir. Herhalde bir 50-60 kilo.
55-60 kilo bal bir arıda.
Allah bereket versin. Herkese bu şekilde Allah hasatlar nasip etsin.
Ha, şu diğer arıların da sağımını yaptık biz, balını aldım ama bunu işte İrfan Bey'e bir şeyini çeksin diye hepsinden aşağı yukarı 40'ar 50'şer kilo, 60'ar kilo bal aldım.
Heh. Maşallah.
Arılar var burada.
Maşallah. Allah daha çok versin.
Bir şuraya göstermesin bak, şu ön sıradaki arılardan baştaki kovandan 65 kilo bal aldık.
Hı hı. Maşallah.
Ondan sonra ötekilerden de 45, 50 yani öyle bir bal aldık yani.
Maşallah. <laughs>
Şunun üstüne bir örtü bezi örtelim mi şunun üstüne?
Maşallah. Çok bereketli olsun derim ben.
Allah
Teşekkür ederiz abi. Yani bu insanların
Farkını gördün
bereket versin.
emekleri boşa gitmesin abi.
değil mi yani? Emek boşa gitmiyor, yüzü güldürüyor.
He, yüzünü güldürüyor yani.
Ne kadar mutlu oluyoruz yani.
İnsanlar mutlu oluyor yani böyle.
Evet.
Yani hobicilik diye yapınca
Ya hobi değil.
Hobi olsun.
<laughs> yo sen mutlu ediyor yani.
Hobiciliği zaten en iyisini yapması lazım. Hobici 3-5 arası olur, 5-10 arası olur.
Evet.
Alsın bundan koysun.
Koysun adam şuraya 3 arı alsa, 5 arı alsa.
Bak bir de bu şekilde hasat yapabiliyorsun. Bir de işin şeyi bak, bu kadar yere vurduk, şey yaptık.
Yani şuna bak, arının içindesin. Her tarafın arı.
Evet.
Yani bu şekilde de çalışmak tabii ayrıca bir mutluluk. Ha böyle çalışın demiyorum ben. Ufak bir maske bir şey giyilebilir.
Ya İlla ki tabii.
Aynı böyle abimin yaptığı gibi böyle çalış.
Hani biz şey yapıyoruz yani, hani tedbirini alacaksın, arı bu.
Ha, tedbirini al ama rahatsın
Tabii. Aynen.
Sokmaz deme yani.
yani.
Ama
Arının sokmaz olmaz bundan.
herkese şimdi burada bitirelim istersen. Herkese bu şekilde hasatlar dilerim bütün arıcı arkadaşlara.
Hadi teşekkür ettik.